Özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz. Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca üç puandan ibaret değil. Bu maç boy gösterme, on topu rakibe verdi. Evet, kötü müdahale, serbest vuruş. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Saka iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve top ortada. Umut Güneş. Ömer Ali Şahiner. İleriye doğru güzel bir ara pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
İstanbul Başakşehir kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Son vuruş. Gol! İstanbul Başakşehir'in golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
İstanbul Başakşehir harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Kenny sağ oynuyor.
Fenerbahçe sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Yusuf Sarı ve topu kaptırdı. Wayne Rooney.
İstanbul Başakşehir geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Palmer. Wayne Rooney. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ömer Ali Şahiner şu ana kadar bir gol pası verdi. Yusuf Sarı ilerleyecek bir yol buldu. Palmer. Karşı atak başladı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Değerli bir fırsat. Büyük şans. Top ağlarda. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fenerbahçe skoru eşitledi.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
Joao Figueiredo kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Alexander Arnold. Akanji. Palmer ağır baskı meyvelerini verdi. Ömer Ali Şahiner.
There will be one minute added time.
Çok güzel. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Fenerbahçe hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence
Kafaya çıktı. Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Önü açık. Ömer Ali Şahiner. Saka. Başarılı hakimiyet. Alçaktan yok şut deniyor. Kısa mesafeli oynuyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Evet, şut şansı.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Yusuf Sarı kısa oynuyor. Yeniden korner. Bu kez başarabilecekler mi acaba?
Substitution on the field, number eleven.
İstanbul Başakşehir ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Coming on the field is number nine.
Rakip savunmacıları gerçekten zorlayacak bir değişiklik gibi duruyor.
Kıran kırana enfes bir mücadele. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kurtulmayı başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Yusuf Sarı. Taç kullanılacak.
Yusuf Sarı. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Ve pasa müdahale geldi. Yusuf Sarı. Vuruyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Joao Figueiredo kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Substitution on the field, number twenty-six, number twenty-one, coming on the field, number twenty-three, number seventy-seven.
İstanbul Başakşehir hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk. Deniz Türüç güzel sıçradı. Evet, aradığını bulamadı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ömer Ali Şahin iyi vurdu. Gol! İstanbul Başakşehir.